Bakın Yunus abimiz İtimat Av Malzemeleri. Her zaman bizi destekler sağ olsun. <laughs> Bünyamin biliyorsunuz geçen avda, geçen avda oltayı haklamıştı. Şimdi kendisinin de bugün doğum günü. İyi ki doğdun Bünyamin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ya
İki av önce laf ettiğim sensöre geri dönüyorum galiba. Geliyorum. Aranıza katılıyorum ben de.
nasıl istersen bak, bu konuda hiç baskı yok. Bütün şeyleri dene.
Bence herkes aynı oltayı kullanmalı. Aramızda hiçbir farklılık olmamalı.
Sensör efsane.
Sensör.
Bir şey göstereceğim yalnız ben sana.
Yeni sensör mü bu?
Yeni sensör değil o. O bizim kullandığımız sensör. Okuma'nın şöyle bir kalamar kamışı var Bünyamin. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Çok ilginç bir şey.
O zaman şöyle L R F.
Ağırlığı iyi ama şey değil. Kalamar kamışı bu. Daha önceden hiç kullanmadım ama ben ısındım, yükseldim yani kamış öyle.
Hassasiyet.
Şimdi bu şeyi bilmiyorum abi. Burada mesela bak çok yakın ya bunlar birbirine. Yakın olması neyi etkiliyor onu bilmiyorum. Kalamar kamışı olmasını oradan anlıyormuşuz.
Mesela bununla jig de yapabiliriz. Genelde jig oltaları bu şekilde oluyor. Slow jig oltaları bu şekilde oluyor. O zaman tamam, bunu alalım.
Yok, hangini istiyorsan. Ben onu göstermek için söyledim. Bunun şeyini sana bırakıyorum. Bundan sonra av arkadaşını seçme sana bırakıyorum.
Ya benim ucu sağlam olsun, ben kırıyorum. Ben şimdi jig falan attığım için yani. Ama elli yüz elli gram bu iyi bence.
Bir şey daha söyleyeyim.
Çok hafif.
Aynı şekilde sensörün de kamışı var. Daha sert. Sensör bizim kullandığımız, genelde avlarda kullandığımız bir kamış arkadaşlar. Sensörün de daha bir kamış daha var. O daha sert. İstersen ona da bir bakalım. Şimdi Memiş kardeşim kolay gelsin. Nasılsın, iyisin? Memiş de bizim her zaman destekçimiz sağ olsun. Bu sensörün diğer kamışı var ya, kırmızı. Nerede o? O değil. Diğeri. Ortadan tam bölünen daha sert bir kamışı var.
Ucu renkli.
Aynen, sensör kırmızı. Evet, İtimat Av malzemelerinde görüyorsunuz.
Şunu bir gün yapacağız. Bir, bir gün şunu yapacağız.
Her türlü malzemeyi bulabilirsiniz.
Bir gün melek gözüyle bir gün.
Hem kara avcılığı hem deniz avcılığı.
Oo.
Ne o?
Makine.
Sağlam.
<laughs> Marka model yok.
Evet. Bünyamin Reis gördüğünüz gibi <laughs> oltayı incelerken <laughs> uzman görüşü.
Askerde biliyorsun, askerliğimizi komando olarak yaptığımız için
Evet, komando. Geçen avlarda bu komandoluğunu gördük her daim.
Burdur Dağ Komando Okulu'nda mercan avı üzerine çalıştık.
Mercan, evet. Güzel mercanlar almıştı Burdur'da. Sivritepe'den atıp. Her şey, her şey var, her şey. Nazilli'de bizim değişmez mekanımız. Evet, kutu açılışı.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Bu daha dediğin gibi sert, tasmalamak için. Kalamar için de kullanılabilir. Aynı şekilde sıklığı var. Memiş Bey, bu kamışla ilgili sizden bilgi almak istiyoruz. Daiwa sensör.
V S okuma
Bunda Memiş hemen nereden dikkatini çekti hocam demişti.
Ama çiğ.
Kalamar kamışı o dedi. Memiş'in bizle birlikte ava gelmişliği var.
Çok güzeldi o zamanlar.
kalamar.
Çıl- çılgın avcıdır kendisi.
İkisini bir kıyaslayalım mı?
Ya biz tekneden mercan, çupra, bazen sırtıdan torik.
Ya bazen jig de atıyoruz ya.
Şöyle söyleyeyim, şu kamış daha sağlam, daha gaddar bir kamıştır. Yapabileceğim diyorsan bu kamış her zaman daha iyidir.
Ki hassasiyeti nasıl mesela ikisini kıyasladığımız zaman? Bu daha mı yani?
Sensör daha hassas ama bu kamış daha kaliteli. Daha güçlü bir kamış. O da porselen sayısından değişiyor.
Bir de şundan açıklasana. Mesela, mesela şu aradaki mesafeler var. Bunun daha dar. Burada çok olduğu zaman ne oluyor? Ne özelliği oluyor?
Mukavemeti.
Bilgi versin.
Mukavemet mi yoksa bu hassasiyeti düşürmüyor mu peki?
Şimdi şuranın arasıyla şuranın arası bir değil mesela.
Evet.
Şurada mukavemet, yani bükülme oranı daha daha fazla.
Yani bu daha iyi diyorsun.
Ucu öyle, evet.
Zaten kalamar, bu kalamarda kullanılanı her şeyde kullanabiliriz gibi.
Tabii canım.
O zaman benim bir farkım olsun. Sensöre ben hala girmeyeyim sensöre.
Ama şöyle, ikisi arasında da çok fiyat farkı var.
O zaman sensör alalım.
<laughs>
<laughs>
Fiyat farkı derken şimdi biz bu fiyat farkını indirgeriz ya.
Hocam biri
Sen ne şey yaparsın, ayarlarsın.
biri üç bin yedi yüz elli gibi olacak. Biri bin, evet.
üç bin yedi yüz elli gibi mi olacak?
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Sen yaparsın bir şeyler bize.
Ya buradan Savaş Dursun'a seslenmek istiyorum.
İsim kullanmayalım da. <laughs>
Buradan S D'ye seslenmek istiyorum. Çok büyük hayranınım. <laughs>
Evet, aynen öyle. Savaş Dursun balık günlükleri. Balık zamanı. Bir de neydi? Balık zamanı ve balık.
İsmail abi, İsmail Altan saygı duyuyorum.
Evet, balık zamanı.
Recai abi bu işi sevme sebebimiz. Adav Sazlıköy. <laughs>
Evet.
Abi üç bin üç yüz lira.
Son rakamı.
iki bin sekiz yüz lira abi.
Evet, fiyat performans olarak gördüğünüz gibi en iyisi bu.
Hemen geliyorum. Telefon düşmesin.
Güzel bir Daiwa aldık. Bu yenisi, Daiwa'nın yenisi değil mi Memiş?
Sensör.
Evet.
Yeni çıkardığı modeli Daiwa sensörü. Bundan sonra Bünyamin reisimiz de Daiwa sensör kullananlardan olacak.
Kesinlikle büyük konuşmayacaksın bu hayatta.
Büyük bundan sonra ben Daiwa almam dedi gördüğünüz gibi.
Dışarıda biraz ıslandım ama telefonla konuştum.
İyi kardeşim, güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Güzel günlerin olsun.
Bu çok güzel.
Bol nasipli balıkların olsun bakalım.
E, hepimizin inşallah. Hep, Kafa balıkta hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kafa balıktaya uğur getirsin.
Yeni sensörümüz.
Memiş kardeşime de teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Balık av malzemelerine.
Hadi sabır, sabırsızlanıyorum.
Hadi bakalım, şans getirecek. Buradan aldığımız kaçıncı sensör acaba bizim? on olmuştur. Belki daha fazla.
Olmuştur. Bütün ekip aldı.
Tabii canım, benim, benim ekibi
Değil mi?
Evet.
Oho.
aldıklarım var daha. En son Melihcan'la Kadir'i aldık.
Teşekkür ediyoruz Memiş kardeşime.